Sukulent ve Kaktüs Dünyası'ndan iyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bugün aslında video çekmeyecektim. Ve kaktüsümün, en çok sevdiğim kaktüsümün bebeğini fark ettim. Şu. Ay, o kadar sevindim ki. O kadar sevindim ki emin olun telefonu nasıl elime aldım ve bu çekimi yaptım. Çünkü bu kaktüsüm 3 senelik. Geldiğinde 5-5'lik saksıdaydı arkadaşlar. Şu an gerçekten çok çok büyük, bayağı büyük. Bir yarım kilo emin olun vardır. Bakar mısınız ve ilk defa bebek verdi bana. O kadar sevindim ki emin olun nasıl gördüm, hemen telefonu kaptım ve videosunu çektim. Ay maşallah subhanallah. Gerçekten bu sevinci sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Güzelliklerimi de bir de sizinle bunları da paylaşayım. Şöyle arkadaşlar. Kaktüslerim maşallah gerçekten çok çok geliştiler. Çok çok güzelleştiler. Sukulent kayıplarımız çok oldu. Benim de gerçekten kayıplarım çok oldu. Ama kaktüslerim gerçekten bu sene beni çok çok sevindirdiler arkadaşlar. Şimdi bakar mısınız, öbek haline dönüşmüş maşallah. Şöyle onlara su da verdim arkadaşlar. Bugün onları da suluyorum. Sulamayı yarıda kestim ve hemen bu güzelliğin bebesini gördüm. Şu şekilde gördüm. Ve o kadar o kadar sevindim ki gerçekten 3 sene sonra bana bebek verdi. Şöyle. Maşallah subhanallah. Artık darısı şu güzelliğimin başına da ve şunun arkadaşlar. Şu altın fıçı. Bakar mısınız? Çok çok güzel olmuş. İnşallah o da bebek verir yakın zamanda. Ama gerçekten çok sevindim ve bu sevincimi sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle. Biraz havalar serinlendikten sonra bakar mısınız, çok güzel bebekler, sürgüler vermeye başladılar. Ve yavaş yavaş gelişmeye başladılar. Bakar mısınız arkadaşlar, bu da gerçekten yani benim için çok çok sevindirici bir durum, bir olay. Ve videoyu aldım, telefonu aldım, affedersiniz, heyecandan artık bir şeyleri şaşırmaya başladım. Ve sizinle bunu da paylaşmak istedim arkadaşlar. Ben yine zaten serama geldim ve serada bu çekimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Bu da benim bostanım. Şu şekilde arkadaşlar. Biraz sukulentlerimi de göstereyim. Bronz arkadaşlar. O kadar güneş güzel almış ki gerçekten rengarenk olmuşlar ve şu an rengi videoda gerçekten istediğim gibi değil ama çok güzel. Şöyle. Hepsini biraz önce suladım tekrardan arkadaşlar. Gerçekten artık susuzluklarına dayanamadım. Artık ne şekilde olursa olsun sulamaya başlıyorum. Hayırlısı diyelim. Ne diyelim. Şöyle arkadaşlar. Güzelliğe güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Şu. Hepsi toz tutmuş. Benim kızlarım biraz dışarıda oldukları için toz alma oranları çok yüksek arkadaşlar. Şöyle. Maşallah gerçekten de birazcık burada. Ben Aydın'da oturuyorum arkadaşlar. Birazcık serinlikler başladı. Bizim burada akşam, şimdi gündüz 35 derece, 36 derece ama akşamları çok serin oluyor. 18 dereceye kadar düşebiliyor. Soğuklar gerçekten bizim burada akşamları yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Ve fark ediyorum da gerçekten sukulentlerime ve kaktüslerime çok güzel yansımaya başladı. Şu güzellik, mavi aşkın gözyaşı. Şuradan arkadaşlar, şuradan bunları koparacaksın, toprağın üzerine bırakacaksın ve çok güzel bebekler veriyor. Şöyle. Ama gerçekten bugün ben kaktüsüm için çok çok sevindim. Benim için çok güzel bir şeydi. Onu çekmişken biraz sukulentlerimden de bir haber vereyim dedim dostlarım. Şöyle. Falçatamın güzelliğine. Bundan da bebek bekliyorum artık, bakalım. Verinceye kadar arkadaşlar. Ama gerçekten de çok maşallah, bu da çok çok büyümüş. Bugün onları suladım artık, bakalım hayırlısı. İnşallah selametle bu sulamayı da geçiririz. Şöyle güzelliğe para ağaçlarım arkadaşlar. Şu çok güzelleştiler cidden. Şöyle bu güzellikleri de çekeyim.
Evet. Yavaş yavaş geçiyorum. Bazı arkadaşlarım abla sen hızlı geçiyorsun diyorlar. Ben de artık yavaş yavaş geçmeye başlayacağım. Yavaş yavaş. Bunu da suladım arkadaşlar. Artık her 3 günde bir tam değil de sulama yapıyorum artık. Fark ettim de baksanıza çok güzel böyle bir yeşillendi artık. Çünkü gerçekten bu sıcaklık sürecinde ben fazla sulama yapmamaya çalıştım. Çünkü gerçekten de fazlasıyla etkileniyorlardı. Çok kök çürümesi oluyordu. Ve onu yapmaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle. Maşallah çok güzelleştiler. Şuna bayılıyorum. Böyle kat kat çok güzel oluyor. Şu rengine bakar mısınız? Bence çok güzel renklendiler ya. Şu çok değişik. Prenses çamı. Nereden uzamış? Nereden? Şöyle bayağı uzantısı var. Şöyle arkadaşlar. Burada da bana bebekler vermeye başladılar bu güzellikte. O da bebek vermeye başladı. Arkadaşlar buna bazıları kaktus diyorlar. Bazıları leş kaktüsü diyorlar. Artık hangisi olursa ben sadece onun güzelliğine bakıyorum. Hele bebek vermesi bana ayrı bir keyif, bir sevinç veriyor. Şöyle renklere bakar mısın? Çok güzel renklendiler. Şöyle. Bence muhteşem renklere sahip oldular. Bu da benim kamp ateşim arkadaşlar. O daha renk, yavaş yavaş renkleniyor uçları. Baksanıza uçtan başladı. Şu güzelliğin de çiçeği durmuş. Daha şu an hiç dokunmak istemiyorum arkadaşlar. Hani çiçeğini de açıkçası merak ediyorum. Bakalım ne renk. İnşallah beraber bakarız. Gösteririm videolarımda. İnşallah kaçırmam arkadaşlar. Çünkü serada bulunduğum için, serada bir de hobi bahçesinde baktığım için ve birçok arkadaşım biliyor arkadaşlar, ben şehirde yaşıyorum. Burası benim hobi bahçem ve sukulentlerime, kaktüslerime ben hobi bahçemde bakıyorum. Maşallah, subhanallah, bakar mısınız şunu? O kadar dolgulu olmuşlar ki. Çok güzel olmuşlar. Şunun rengine bakın. Çok çok güzel renklendiler gerçekten.
Böyle bir yakın çekim de yapıyorum arkadaşlar. Şu en sevdiğim saksılarımdan bir tanesi. En sevdiğim saksılardan bir tanesi. Çok güzel bir renk. Videoda daha bir açık çıkıyor arkadaşlar ama canlı olarak tam bordonun kapalısı olarak görünüyor. Şu maşallah şu güzelliğe bakar mısın? Bu kaktüs variegata arkadaşlar. Maşallah çok, o da çok büyüyor. Çok güzelleşti. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Maşallah havalar serinledi. Gerçekten fark ediyorum. Yani büyük fark var. Yavaş yavaş maşallah güzelleştiler. Bakar mısınız? Altın fıçı kaktüsüm çok güzel oldu. Artık ondan da bebek bekliyorum hayırlısıyla. Şöyle dostlarım. Ben videomu bu güzelliği göstererek tekrardan bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bu güzellik için bugün açtım gerçekten. O kadar sevindim ki 3 sene sonra bana bebek vermesi gerçekten beni fazlasıyla mutlu etti. Yok böyle bir keyif, gerçekten yok böyle bir sevgi. Arkadaşlar ben videoya son veriyorum bu güzelliği göstererek. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.